Evet sevgili dostlar, bugün güzel bir meradayız, küçük bir merada. 6 kişilik kadroyla 2 kişi içeri sarpa girdi. 4 kişi bek yerindeyiz. Normalde 2 kişiyle bile tutulan birim. Burada tek kişilik bekle bir av vurmuşluğum vardı. Bakalım nasıl bir gün geçireceğiz. Hava güzel, biraz sis var ama birazdan yükselecek. Güzel bir kovgun yapılacak bir av günü. Dün çok güzel av yaptık. 7 domuz vurduk. Atmayan kalmadı gibi bir şey. İnşallah bugün de öyle güzel performanslı bir av olur. Rastgele diyelim, iyi seyirler.
Evet.
Sikerler bu saatten sonra.
Günün birinci domuzu çok uğraştırdı bizi. İlk domuz bu, ikinci domuz. Öbürünü Özer hala kovalıyor. Tebrik ederim kardeşim.
Eyvallah abi.
Mehmet kardeşim bunu bir yaraladı. Muhterem abiyle beraber tepelediler. Sarıoğlu aşireti yine döktü. Erkek güzel dolu bir domuz. Aferin oğlum Arap. Aferin. Avımız devam ediyor. Şimdi av geliyor. Tekrar yerimize geçiyoruz. Rast gelsin herkese.
Abi.
Evet, iyi bir domuz. Mehmet direkt sana geliyor. Mehmet direkt sana geliyor. Atma hemen. Sezai abi sana da girebilir Sezai abi.